Bakın o bana göre.
Evet, tam sana göre. Kelebeğe göre değil.
Bakın. Kelebeği buna mı koysak?
Koyabilirsin aslında. Belki orada doğal bir ortam gibi görüp yaşayabilir orada.
Hayır, kirlere baksana top.
Orada yaşasın işte. Oraya koy, biz onu besleyelim.
Anne. Beyaz taş.
Evet, dün sen onları dağıtmışsın. Ben de bir tane buldum, oraya koydum.
Niye?
E dağıtmışsın, o her yerde onlardan var. Topladım, en sonunda bir tane kalmış.
Anne.
Onu da oraya koydum.
Çok güzel bakın.
Ay, evet.
Anne şuraya baksana bir de.
Evet, oraya bak kelebek. Kameraya bak kelebek.
Bakamıyor.
Bakıyor bakıyor, sen merak etme. Tamam.
Tamam. Artık kafesi koymak gerek.
Bence artık uçurmak gerek.
Aa, uçurmayalım.
Kafesine mi koyacağız?
Hep bakalım. Yoksa hasta olur.
Hmm. Hmm. Bence o uçmalı. O evde bakamayacağımız kadar küçük bir canlı Ayşe. Onun ne yiyeceğini bile bilmiyoruz. Ne olduğunu bile bilmiyoruz onun. Belki de zararlı bir şey. Belki de zehirli.
Aa,
Hı? Ya bizi ısırırsa?
Isırmıyor. Isırırsın bizi.
Evet, ısırırım, ısırırım.
Hayır.
Isırırım dedi.
Isırmam.
Ben seni bu gece yiyeceğim. Nyam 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 yapacağım.
Isırmam.
Seni yiyeceğim, nyam nyam nyam.
Isırmam.
Yiyeceğim seni.
Isırmam.
Yiyeceğim seni.
Isırmam diyorum.
Yiyeceğim seni.
Isırmam diyorum.